Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tung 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 Sahur vs tüm İtalyan Braniotları savaştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi arkamda da Tung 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 Sahur var, devasa. Sonra bunun çalışan halini buldum, orijinalini de. Artık Çin sürümüyle baş etmeyeceğiz. Merak etmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Tung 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 Sahur'un ilk düşmanı kim olsa seçelim. Cocofanto Elefanto varmış. Aslında bak bu olabilir. Ama aralarındaki en güçsüzü bence bana göre Capibarello Cocosini. Zaten küçücük, bu ne oğlum ya. Capibarello Cocosini. Böyle bakalım buna. Böyle Hindistan cevizinin içinde kapibara. Göte bak. Biz kendimizi saklayalım tabii, yoksa bize saldırırlar. Tung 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 Sahur koşuyor. Vurdu abi, indirdi tekte. Demiştim size. Ondan sonra arkadaşlar Cocofanto şeylerini toplayalım arkadaşlar. Önce bir coconut. Lan Türkçesini unuttum lan. Hindistan cevizi. Hindistan cevizi ailesini toplayalım. Ondan sonra savaştıralım. Abi bunu da tek indirdi. Cocofantolar bitti herhalde. Şimdi Cocofanto'nun liderleri gelsin. O zaman şöyle yapalım ha. Böyle hoppa. Şimdi Tung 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 Sahur yener mi bilmiyorum. Hadi bakayım, başlayalım arkadaşlar. Oğlum oha ya. Adam boşu boşuna Tung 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 Sahur demiyorlarmış. Bunun sopası şey gibi ya. Tren yoldan aldığım çakma Demon Slayer figürleri gibi. Aa, Gram Maram Raman. Bunun adı öyle miydi? Bakayım ha. Gram Maram Ma, bu ne abi ya? Çok beyin yakıyor. Hoppa, buna da tek indirdi hay Allah. Şimdi başka bir şeye karşı koysun. Oğlum başka ne var ki? Bri bri varmış. Bu ne oğlum? <laughs> Çok değişik şeyler var. Bunu da bir deneyelim ama bence bu şahsen ölecek. Demin dediğim gibi. Hepsine tek atıyor şu ana kadar. Da bunlar zaten önemsiz unsurlar. Bunlar tek atar. Bir de buna karşı koysun bakalım. Adam ama güvercin. Ne oldu lan buna? Hoppa. Ha ragdoll'u bozuk büyük ihtimal, ondan dolayı böyle bir bok oldu buna. Bu neymiş abi? Lan dur dur. Allah. Zaten Tung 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 Sahur tek attı. O yüzden buna 3 tane şöyle koyalım. Böyle ordu gelsin bundan. Tung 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 Sahur bence indiremez abi.
Diyecektim de. Yok, indirdi. Bunu ne yapalım oğlum? Başka bir şey yapalım bunu. Şöyle bir şey olsun. Şimdi böyle bir sürü ananas gelsin. Ananas orangutanmış. Bu ne oğlum? Böyle bir sürü koyacağım, bakalım buna karşı ne yapacak artık. Çünkü hepsini tekliyor büyük ihtimal. Böyle koyalım bundan bir sürü. Bak çatıya da koyalım. Çatıdan da insinler. Etrafını saralım bakalım ne olacak. Evet, hepsi geldi şu anda. Orangutanların hepsi ölüyor şu anda. Oğlum bu ne lan? Hiç de yara da almıyor. Oha. Oha. Maşallah. Artık ne yapıyor anlamadım. Kardeşi midir bilmiyorum ama ta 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 tat sahur gelsin bakalım. Umarım doğru söylemişimdir. Bakayım ben. Ta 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 sahur. Evet abi, bunları da öldürdü. Namussuz. Sonra bana karşı savaşacaksın. Haberin olsun. Bu neymiş? Hotspot. Ha, no hotspot. Bu tip de tam şey ya. Video çekmişimdir ama video yanlışlık görünce ben. Tamam, bakalım bunlar karşı koysun. Bunlar direkt vurur ki iskelet oğlum bu. Oğlum bunun vuruş animasyonu niye böyle? Ya sen yurtta bıçaklanırsın gibi bıçaklıyorlar valla. Ballerina Cappuccina gelsin bakalım. Ama sahte Çin versiyonu. Sonra gerçek versiyonları da geçeceğiz arkadaşlar bu arada. Önce Çin sürümlerini denemek istedim. Evet. Bunları da indirmiş oldu. Ama bence şahsen Bombardino'yu indiremez. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde Bombardino bizi eşek cennetine göndermişti. Daha doğrusu ben onu gönderdim ama. Hadi bakalım ne olacak? Oo, oo. Aha öldü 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 öldü. Tung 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 sahuru öldürdüler abi sonunda ya. İlk defa geberişini kutluyoruz. Geber oğlum, geber artık. Evet arkadaşlar, Bombardino Crocodilo'yu kaybetti. Görmüş olduğunuz gibi zaten Bombardino bayağı bir sürü koyduk. Bir de bir Bombardino teke tek savaşsınlar. Konuşamadık artık ha. Ha, tung tung bir dakika. Tralalelo tralalava. Ona da deneriz bu arada. Mystic Fight. İşte bomba atıyor bu. Bombalar attı. Hiçbirini tutturamadı. Eğimine sokayım senin. Evet arkadaşlar. İki Bombardino Crocodilo'ya karşı olursa kabul ederim. Bombardino Crocodilo kazanır. Hadi bakayım. Bence iki kişi alırsınız abi. Yani ne bileyim ben artık. Balkona takılır bu oğlum. Yok, indiremediler. Anca sürü halinde avlayabiliyorlar. Tung tung. Sonra Bonega Ambalabu gelsin. Bonega Ambalabu. Bunun ayağı ne lan böyle? Patlamış mısıra dönmüş. Bunlar gelsin bakalım. Bunları da indirir rahatça yani. Evet.
Bunu da aldı. Sonra arkadaşlar bır bır patapim gelsin. Bır bır patapim. Oğlum bu ayak ne lan böyle? Mescittesin dayının ayağı gibi kokuyordur kesin. Bu sözü bir yerden hatırlıyorum ama. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Hadi bakayım. Vur. Vur tung tung. Eşek gibi vur ya. Herkese vuruyor. Bana da böyle vurabilecek misin? Bilemiyorum. Şimdi. O zaman Udin din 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 de neymiş lan bu? Udin din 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 madin din din din. Böyle. Bak bu güzel yapım yapmış aslında bence. Şahsen ben bunu sevdim. Hadi bakayım. Uy. Uy. Vurdu. Yine indirdi vallahi, benim için değişen bir şey olmadı. Tung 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 sahur hepsini öldürdü yine. Tung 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 sahur vs Çin sürümü tung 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 sahur. Kim alır abi? Hadi bakayım. Tung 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 sahur vs tung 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 sahur. Yok. Tung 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 sahur kazandı arkadaşlar. Ama normal versiyon. Trippi troppi troppa trippa. Sen bir gel bakayım. Sonra Camelo Frigo Camelo mu neydi artık? Onu da savaştırırız. Oo abi bu hepsini alıyor ama bir şey söyleyeyim mi? Bu hepsini alacak. Şimdi Lavakana Saturna Satur neydi? Oğlum senin adına şöyle bak, bunu harita dolusu koyacağım artık, öldürün yani şu eşeği. Bir kez öldü, bir daha da ölmedi yani. Tavana da koyarız. <laughs> Böyle abartalım yani, abartma. Hah. Şu şekilde bak, artık bence kaybeder Tung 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 Sahur. Bunları da böyle çatıdan indirim, özel harekat gibi insinler. Ayaklara bak be. Şimdi bu harita ne kokmuştur biliyor musunuz? Abi tung tung. Aha ölmüş lan, ölmüş ölmüş. Bir zahmet ölsün oğlum. 1 milyon lavakanada sat. Abi. Şimdi tung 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 sahuru buraya atıyoruz ve ne olacak ben de bilmiyorum. Bu Gmod'un en korkunç yeridir arkadaşlar. Evet. Allah tung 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 sahur lanetlenmiş oğlum. Gelemiyor mala bak. Ne oldu lan? Ha. Ama şimdi ben seni çıkartmasını bilirim orada. Evet arkadaşlar, tung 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 geberdi ve biz onu karanlığa attığımızda geberdi. Yine geberdi. Şuna bakın. Çarpılmış. Görmüş olduğunuz gibi yine tung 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 sahur bu şekilde. Böyle gözü falan simsiyah. Şuna bakın. Göze bak göze. Ondan sonra sopası artık düzelmiş. Kendisi çarpılmış ama sopası düzelmiş. Ayrı şeyler. Ayakları bu şekilde. Vallahi bence güzel, korkutucu olmuş. Kuru kafadan bir bok kalmamış. Bu da hala burada la. Şimdi arkadaşlar bunu neyle kapıştıracağım? Bence Kapı Cappuccino Assassino nerede? Var mı? Daha doğrusu. Yok. Ha burada lan. Kör müyüm ben abi? Heh. Kapı Cappuccino Assassino. Bak bu güzelmiş. Bu da güzelmiş. Çin sürümü gibi durmuyor.
30 milyar tane Capu Cappuccino Assassino vs Tung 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 İftar. Hadi bakayım. Abi oha, bana da vurdunuz. Öküzler. Öküzler. Hah. Tabii ki de lanetli Tung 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 Sahur alır. <clears throat> Daha yeni geldi adam, ölmesin bir zahmet. Ondan sonra arkadaşlar bence ne koyalım? Başka bir Tung Tung, artık orijinallere geçelim. Mesela Tralalelo Tralala. Hadi bakayım. Oha, ne oluyor lan buna? Ben bunu bir deneyeyim bakayım. Güzelmiş, 3 ayaklı. Bayağı iyi, gerçekçi. Yürüyünce de su çıkartıyor. Abi bayağı iyiymiş. Ben sevdim. Hadi bakayım kim alır? Millet bunu çok kapıştırıyor zaten. Aha, gerçeği işte. Abi bence ölü Tung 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 Sahur alır. Aha. Tralalelo tralala geberecek şimdi. Uy, adamımsın. O bilik. Bakayım su çıkacak mı? Evet. Her zıpladı mı su çıkıyor. O bilik. Çok güzelmiş lan bu. O zaman arkadaşlar 30 milyar tane Tung Tung lanet versiyon vs Tralalelo Tralala, hadi bakayım. Abi hepsi yürüyor böyle ayak sesleri pıtı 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 böyle. Hadi bakayım, Tralalelo sıkıştırdılar ve Tralalelo GGS. Hadi bakayım sen çık buradan, bebeleri pistten alalım abi. Ve bence Bombardino Krokodilo alır. Abi ne yapıyorsun oğlum? Oha. Oğlum bu çok gerçekçi lan. Bunun füzeleri daha da iyiymiş. Orijinal tabi. Abi alıyor bu baya baya. Dışarı çıksanıza, mal mısınız ya? Aha, Bombardino Krokodilo öldü. Bir zahmet öldürsünler, zaten sürü halindeler eşşoğlu eşekler. Şöyle bunları bir dizelim bakalım. Gelin lan şuraya. Şimdi arkadaşlar bır bır patapim, bır bır patapim, savaş bakayım bır bır patapim. Alırsın bır bır patapim. Kaldı mı burada bir eşek? Heh, yok. Bır bır patapim aldı. Ama şimdi bır bır patapim birazdan eşek cennetini boylayacak. Çünkü karşısında Titan Tung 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 Sahur var. Görmüş olduğunuz gibi. Onun boyunda neredeyse. Bu sefer işte adalet oldu. Oha! Tekten dedi lan. Ne oldu lan bır bır patapim? Abi aldı tekte lan. Oha. Tung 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 Sahur vallahi billahi. Güçlü çıktı. Bir kolsuz Bonegambala bu. Bir tane şey böyle bir sürü koyalım. Çok manyak bir şey yapacağım. Aklıma çok manyak bir şey geldi. Şöyle aha. Titan Bonega Ambala bu. Titan Tung Tung'a göre bayağı büyük. Hadi bakayım. Şimdi kim alacak? Ben de bilmiyorum. Ayağıyla ezerim ben. Hepsi şu an Tung Tung Tung'a yapıştı böyle. Ama Tung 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 engel işlemiyor maşallah. Bonegambala bu. Oo, bunu da küçülttü, öldürdü. Evet, Titan Tung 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 Sahur güçlüymüş gerçekten.
Şimdi Ballerina Cappuccino gelsin bakayım. Bundan birkaç tane koyalım bence. Çünkü Titan Tung Tung bayağı güçlüdür kesinlikle. O yüzden birkaç tane koyalım. Hepsi üstüne atladı şu an balerinalar. Abi yuh. Işık görmüş tavşan gibi. Ana. Kaynayan kahve yaktı lan bunu. Oğlum Tung Tung ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan? Bir tane daha koyalım çünkü bayağı fazla. Ben de katılıyorum yani ölmesine. Artık bir zahmet. Çünkü bunlar Çin sürümü değil bildiğiniz üzere. Abi hepsini aldı. Burada baga kalmış bir tane var. Hadi bakayım Tung Tung. Bu da senin son savaşın. O yüzden seni bir yenileyelim. Son savaşın derken son savaşından bir önceki savaşın. Oğlum bunun ayakkabıya bak be. Şimdi kaç liradır biliyor musunuz? Oo, hepsi üstüne atlıyor lan bunların. Işık görmüş tavşan. Hadi bakayım vur bunu da kafasına. Savaştan sonra Tung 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 sonra bunları yiyecek mandalinayı soyup. Evet seni bir yeniden yenileyelim. Çünkü birazdan en büyük rakibin gelecek Tung Tung. Cappuccino Assassino. Hem de orijinal versiyon. Yok çok fazla oldu bu. Olmaz bak, adaletsizlik. Bunun titan halini yapalım. Bence yapalım. Bak bunun boyunda. Aha. Aha abi aha. Abi böyle geldiğini düşünsene Tung Tung'a. Abi oha ne oluyor Tung Tung ne oluyor? Oy. Oğlum ben böyle savaşı hayatım boyunca görmedim ha. Epik bir fight oluyor şu anda. Birbirlerini duvara yapıştırıyorlar. Ne yapıyorlar da yapsın. Böyle efektler falan çıkıyor. Görmüş oldum. Oğlum, ne oluyor lan? Cappuccino. Bayağı şey esrarlı çıktı bu da. Oğlum savaşıyorlar şu anda. Görmüş olduğunuz gibi kafa kafaya. Kazanan Ballerina Cappuccino'yu alır. Hadi bakayım. Niye öyle bir şey dedim şimdi ben? Abi bunu yerin içine sokuyor. Sonra bizim de oyunumuzu kastırıyor namussuz Tung Tung. Oy, oğlum bunun yüze bak lan. Yüzümüzü yamuldu bunun. Ne yaptın lan? Çarptın mı bunu? Aferin sana. Şimdi ama aynı şey Tung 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 Sahur için geçerli. Çünkü karşısında tamamen ordulardan oluşmuş bir cappuccino şeyi var. Hadi bakayım şimdi ne olacak? Dur bir dakika. Ana. Tabii ki de Tung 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 Sahur geberir yani. Bir zahmet gebersin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar cappuccino'lar daha Tung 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 Sahur'u fırsat beklemeden direkt vurdu. Şimdi arkadaşlar son fight'a geliyoruz. Final fight. Hazır mısınız? Şeytan Tung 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 Sahur vs vs Nerede lan bu eşekler? Braniotlar. Hı? Allah. Ha, bir an mod silindi zannettim biliyor musunuz? Lan dur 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 dur. Esenyurt köpeği gibi. Heh. Şimdi şöyle bir koyalım. Ha. Final boss arkadaşlar. Bunun adı neymiş bu arada? Final boss da Lili Bonega Tung Tung Tralalelo Bombardino Trippi Troppi. Beyin yakıyor gerçekten, adı söylediği gibi de tek attı lan şeytan Tung Tung. Oha. Vallahi billahi tek attı. O zaman tüm Tung Tunglar vs tüm Braniotlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Önce Tung Tungları dizelim abi. Tung Tunglar bir gelsin piyasaya. Neredesin şey Tung Tung? Ha, burada. Hazır mısınız arkadaşlar? Bunları böyle dizelim. Diz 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 diz. Yok, bunu iki tane şunu al. Ha. Sonra Glorbo Frutto Grammaram Camelo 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 falan. No Hotspot Lavacana Saturno. Bunları hepsine koyalım. Ha. Tamam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tüm Çin sürümleri burada vs Tung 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 Sahurlar. Hadi bakayım hangisi kazanır? Bence ben şahsen Tung Tung'ları tutuyorum. Şeytan Tung Tung bayağı güçlü çünkü. Final boss'a tek attı şu anda. Bombombini, Guzini ve onlar da gitti. Pombalar falan patladı lan. Bu burada hala ölmüş. Hala yaşıyorlar bunlar. O zaman hemen kapanışımızı yapalım. Tüm Tung Tunglar hepsi geberdi. Vallahi billahi Tung Tung güçlüymüş. Denildiği kadar da varmış. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça.